Evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Buyurmaz mısınız? Kadı Efendi Hazretleri yok mu? O da buyursun.
Mahkemeyle uğraşıyor.
Ha, mahkeme bugündü değil mi? Ne güzel, ne güzel. Dünya işi, ahiret işi. Adamcağız bir dakika boş durmuyor. Siz de zannımca Bekri ağanıza hatır sormaya geldiniz. Hacı yağı yok, lokum da yok. Oldu mu? Aa, olmadı.
Çok konuşuyorsun Bekri. Eğer mahkemede hakikatleri söylemezsen konuşacak bir dilin de olmayacak.
Bekri, Ali Cengiz oyunu yapma lan Şam şeytanı. Adam gibi doğruları söyle, senin o olmayan aklını alırım.
Allah sizi inandırsın. Benim bildiğim tek bir oyun var. O da Harmandalı. Bekranız söz verdi mi tutar. Bekranız var ya, ağzıyla konuşur. Siz rahat olun, rahatta kalın.
Mustafa'm, manyak bu.
Bana poz yapmayın, poz yapmayın. Bekranız söz verdi.
Ben gördüm diyorum.
Demek öyle.
Evet.
Çantayı aldı ve kaçtı.
Evet, kaçtı.
Yok muydu senden başka kimse?
Hiç kimse yoktu.
Anlaşıldı. Tarifine göre aramaya başlayacağız. En kısa
Kardeşim,
Az bekle.
Mustafa'm.
Bana nasıl baktığını gördün mü? Babası götürülürken.
Merak etme kızım. Her şey yoluna girecek.
Sevdiğim kız benden nefret ediyor.
Gönül bu Mustafa'm. Hayrı şerri bilmez, sadece ister. Belki de böylesi daha iyi ha?
Neden gönül işleri akıldan hep önce gelir? Ali. Ha?
Bir bilsem Mustafa'm. Bir bilsem.
Hazırlamamız gerek.
Tamam kardeşim.